Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Evet, sonunda OnePlus 9 Pro'nun bu noise'inden kurtulduk. En son gelen güncelleme ile 12 neydi? 11.2.4.4 güncellemesiydi sanırım. Hem bu Global ROM'a geçtiğimiz zamanki IMEI olayı düzeldi. Yani artık IMEI'ler gözüküyor. Hem de bu fotoğraftaki noise olayı düzeldi. Ve noise olayı düzelince ben hemen böyle bir hızlıca bir test yapayım dedim. Bakalım gerçekten düzelmiş mi ve ne kadar düzelmiş onu görmek istedim. Cihazlarımız OnePlus 9 Pro, Mate 40 Pro, Mate 40 Pro olmazsa olmaz zaten böyle bir testte aslında. X60 Pro Plus ve benim şu an kullandığım LG Wing. Ya hocam LG'nin ne işi var burada diyeceksiniz. Ben LG'ye bu telefonda güveniyorum. İnceleme testinde de zaten kamerasal olarak bu cihaza biraz yatırım yapmışlar diye söylemiştim. O halde gelin ilk fotoğrafla başlayalım bakalım durum nedir? Evet, şimdi böyle ilk bakışta baktığımız zaman renkler ve kalite neredeyse hepsinde aynı gibi duruyor. Yanılıyor muyum? Siz de bakın, siz de karar verin. Bana bayağı aynı gibi geliyor. Şimdi bakın isimler yazmıyor. Hangisi nedir bilmiyoruz. Şöyle 1/1 bakalım mı? 1/1 bak. Odaklandığımız nokta şurasıydı. Şu fotoğraf biraz büyük. Şöyle küçültelim. Yüksek megapikselde çektim tabii ben bunları. Onu söyleyeyim. Burada iPhone yok. Çünkü iPhone böyle yüksek megapiksellerle baş edemiyor. 12 megapiksel olduğu için bu kadar detaylı fotoğraf çekemiyor. Şimdi sağ üst taraftaki fotoğraf inanılmaz iyi. Büyük ihtimalle Mate 40 Pro bu. Çünkü bu kadar temiz fotoğrafı ancak Mate 40 Pro çekebilir. Ondan sonra sanki şu X60 Pro Plus biraz sıcak renklerde çekiyor. Şu LG Wing biraz soğuk bir renkte çekiyor ve bu OnePlus 9 Pro. Ve OnePlus 9 Pro'da kesinlikle noise olayı gitmiş. Eskiden olsaydı şurası noise'den gözükmezdi. Yani inanılmaz bir şekilde kumlu gözükürdü. Evet. Çok iyi yalnız Mate 40 Pro bakın. P40 Pro ve Mate 40 Pro'nun zamanında böyle bir testini yapmıştım. P40 Pro bu tip şeyde daha detaylı çekiyordu. Ama Mate 40 Pro'da son gelen güncellemelerle bu olay düzeltilmiş. Gerçekten çok temiz fotoğraf çekmiş şu an Mate 40 Pro. Çok iyi, çok iyi. Şimdi tabii ben Mate 40 Pro diyorum çünkü güvendiğim için Mate 40 Pro diyorum. Çünkü bu kadar temiz fotoğrafı Mate 40 Pro çekebilir diyorum. Şuna 9 Pro dedik. Buna X60 Pro Plus dedik. Buna da LG Wing dedik. Çünkü renk tonlamalarından dolayı öyle dedik. Bakalım. Evet, yani Mate 40 Pro bizi yanıltmadı gerçekten. Bakar mısınız? Yani bakar mısınız sıcak silikonun yani detaylarına kadar belli.
X60 Pro Plus, LG Wing ve 9 Pro. Yani bunlar birbiriyle kapışır ama LG Wing'i burada ben tebrik ediyorum. Yani 9 Pro ve X60 Pro Plus'la yarışabilecek düzeyde bir fotoğraf çekmiş. Yani ben yanılıyorsam lütfen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben öyle görüyorum şu an. Peki bu fotoğraf böyle. Mate 40'ı gördük. Çok iyi. Buradaki amacımız 9 Pro'da noise olayı gitmiş miydi? Ve evet, gitmiş gözüküyor. Kesinlikle gitmiş gözüküyor. Gitmiş. Yani gitmiş. Diğer fotoğrafa geçelim. Evet. Fotoğraf makinesini çektik. Odaklandığımız nokta tabii ki şuradaki düğmeydi. Şu an bakıldığı zaman hemen hemen hepsi aynı kalitede çekmiş gözüküyor. Detaya gireceğiz. Bakın şimdi detaya gireceğiz ama detaya girmeden önce ben şöyle bir şey yapacağım. 1, 2, 3, 4 diyeceğim. Onu nereden diyorduk? Onu bulmaya çalışıyorum. Evet. Burada 1, 2, 3, 4. 1 numaralı fotoğraf. Kalitesi bu. 2 numaralı fotoğraf inanılmaz. Yani inanılmaz. Tek kelimeyle mükemmel. Mükemmel çekmiş. Yani bilmiyorum ama bir DSLR Prime bir lensle herhalde bu kadar detaylı çekilebilirdi. 3 numara, yani bir fluluk var ve 4 numara bayağı bir sarı tonda çekmiş. Yalnız 2 numarayı bir daha açıyorum. İnanılmaz bir kalite. Peki 1 numara OnePlus 9 Pro'dur. Sırayla gidersek yani 1, 1, 2, 3, 4 diye gitmiştir. OnePlus 9 Pro, tabii ki Mate 40 Pro, LG Wing ve X60 Pro Plus. Hemen şöyle dörtlüye bakalım. Aynen öyle. Görüyor musunuz kaliteyi? Mate 40 Pro'daki inanılmaz iyi. Ya zaten bu tip şeylerde P40 Pro, yani bugüne kadar gördüğüm en detaylı fotoğraf çeken makine söylüyordum. Şu an Mate 40 Pro'da onun kadar detaylı çekmeye başlamış. Çünkü bir önceki testimizde Mate 40 Pro'da hafiften böyle bir netlikte bir problem vardı ama onu aşmışlar gözüküyorlar Mate 40 Pro'da. Diğer cihazlarımızda normal bir telefonun davranması gerektiği tonda davranmış. OnePlus 9 Pro burada iyi iş çıkarmış. Bakın düğmenin üzerindeki şu çizgiler OnePlus 9 Pro'da güzel gözüküyor. Wing'de buralar biraz dağılmış. X60 Pro Plus'ta da dağılmış gözüküyor. Yani dersek, sıralama dersek 1 numara, 2 numara, 3 numara, 4 numara. LG Wing burada son sıraya düştü. Ama gene de tebrik ediyorum gene ben LG Wing'i. Peki. Hocam başka yerlere bak derseniz şuralara doğru gidelim ama buralarda bizim odağımız kayboluyor. En azından şuraya bir bakalım. Çok temiz bir fotoğraf ya. Gerçekten çok temiz bir fotoğraf Mate 40 Pro'daki. Şöyle inelim, buralara bir bakalım. Buralardaki durum nedir? Mesela buralarda da Çok güzel ya. Yani buralarda da sanki Wing, neyse bu üçü kendi arasında kapışsın. Mate 40 Pro ayrı bir dünyada takılıyor. Gerçekten ayrı bir dünyada takılıyor. Üçüncü fotoğrafa geçelim. Evet, burada odak noktamız şu ağaçlarda. Bilginiz olsun. Yani ağaçlara dokunarak odaklayıp çektiğim fotoğrafı. Ve şöyle genelde bakalım. Şu bina mesela şu an çok karıncalanmış gibi gözüküyor. Birazdan 1/1 boyuttan bakacağız. Neden böyle şu an küçük boyutta karıncalaşmış gözüküyor? Göreceksiniz. Hemen 1/1 boyuta geri getirelim. Evet. O Mate 40 Pro o mesafeden şu ağacın detaylarını çok iyi çekmiş. OnePlus 9 Pro çamurlaşmış. X60 Pro çamurlaşmış. LG Wing inanın şu ikisinden daha güzel çekmiş. Yani karanlık olan yerleri de daha fazla açmış. Yeşiller daha yeşil gözüküyor ama orijinal Mate 40 Pro'daki olması gereken yeşil, onu söyleyeyim. Ama şu iki cihazdan OnePlus 9 Pro ve X60 Pro Plus'tan bence daha başarılı çekmiş. Şöyle dolaşalım. Ya bakar mısınız Mate 40 Pro'ya? Bakın bu bir ders olsun. Mate 40, Huawei Mate 40 Pro, P40 Pro gerçekten bu kalitede çekiyor. Bu kaliteye ulaşabilen ben herhangi bir telefon görmedim. Onu söyleyeyim. Hani böyle detaylı baktığımız zaman ki şu kaliteye ulaşabilen. Evet, bu çok büyükmüş. Şunu biraz küçültelim. Abi çok temiz Mate 40 Pro. Yani böyle 3 fotoğrafa bakıyorum. Kafamı sağ tarafa çeviriyorum. Mate 40 Pro'yu görünce aman Allah'ım diyorum ya. Yani gerçekten bir DSLR makineyle çekilmiş temizlikte bir fotoğraf. Abi çok temiz ya. Ama bakın. 9 Pro bence Wing'in yanında dağılmış vaziyette. X60 Pro Plus bile LG Wing'in yanında dağılmış vaziyette duruyorlar şu fotoğraflarda. Bakın şu ağacın gövdesinin detayları. Mate 40 Pro zaten efsane. X60 Pro Plus, 9 Pro ve LG Wing. Allah, LG gider ayak kucağımıza bir bomba bırakıp gitti demiştim. Gerçekten öyle olmuş gibi gözüküyor. Çok hoşuma gitti LG Wing. Tabii ki Mate 40 Pro'nun yanında başarısız kalıyor ama yani kapıştığı cihaz da Mate 40 Pro diyorum yani, el insaf. LG'ye yazık oldu. Evet, az önce dediğim gibi küçük bina küçük fotoğraftayken, yani şu fotoğraftayken hatırlarsanız bakın karınca karınca gözüküyordu. Sebebi binanın dış cephe kaplaması. Gördüğünüz gibi küçük taşlardan oluşuyor ve Mate 40 Pro'daki detayı görüyorsunuz. Ne kadar iyi. Şunu bir kademe küçülteceğim. O detay. OnePlus 9 Pro'da işte bu kadar verilebilmiş. X60 Pro Plus'ta bu kadar verilebilmiş. LG Wing'de ise bu kadar verilebilmiş. Yani 1 numara Mate 40 Pro, 2 numara LG Wing. Şu detaylardan dolayı.
Zaten şuraya gittiğimiz zaman burada artık Mate 40 Pro bile artık zor seçmeye başlıyor. Diğer telefonlar yani X60 Pro Plus, <laughs> 9 Pro zaten orada hiçbir şey yok. Dümdüz böyle boyamaymış gibi duruyor. Hani ne taşı, taş da nerede dersiniz. Yani LG Wing'de gene bir nebze bakın beyazlardan yakalayabiliyorsunuz. Renklilerde de birazcık bir şeyler belli. Yani burada Mate 40 Pro zaten çok iyi. LG Wing takdir ettim. Gerçekten takdir ettim. Zaten şu ağaç detayında olayı belli etmişti LG Wing. Gerçekten takdir ettim. Ama Mate 40 Pro'yu yani saygıyla eğiliyorum önünde. Şapka çıkartıyorum. İnanılmaz iyi. Diğer fotoğrafa geçelim. Evet, hangisi daha gerçekçi renkte çekiyor diye çok soruyorsunuz. O yüzden gittim Şok Market'i çektim. Şok Market'in rengini zaten herhalde hepiniz biliyorsunuzdur. İşte renkler böyle. Gene Mate 40 Pro'da bakarsanız şurada bayağı bir karıncalaşma var. Çünkü binanın dış cephesinde böyle pürüzlü bir boya var. Öyle hatırlıyorum. O yüzden böyle olsa gerek. Bakın diğer fotoğraflarda bu bu kadar belli değil. Demek ki o kadar detaylı çekememişler. Hemen 1/1 bakalım. Şunu bir kademe küçülteceğim. Şok Market, Şok Market, Şok Market ve Şok Market. Bakın zaten şuradaki lambanın üzerindeki gövdedeki detaya bakarsanız Mate 40 Pro çok detaylı, çok güzel. Wing gene detaylı güzel. 9 Pro detaylar dağılmış. X60 Pro Plus'ta detaylar fena değil. Bakın binanın dış cephesi demiştim. Hafiften böyle pütürlü bir boyası var. Mate 40 Pro her zamanki gibi çok detaylı. O detaylar X60 Pro Plus'ta az belli. 9 Pro'da, OnePlus 9 Pro'da biraz dağılmış. O detaylar LG Wing'de de az belli. Yani burada X60 Pro Plus'ta LG Wing kapışıyor. Mate 40 Pro zaten alıp götürmüş olayı. Başka bir yerde yani. Başka bir dünyada takılıyor. Yani Mate 40 Pro şu an şöyle yapıyor. Kardeşleri diyeyim ben diğer <laughs> cihazlara. Kardeşlerine biraz ders veriyor. Yani fotoğraf böyle çekilir tarzında çok net ya. Çok temiz. Hani şu an gözümü Mate 40 Pro'dan ayıramıyorum. Diğer cihazlara çok bakasım da gelmiyor. Durum bu. Peki şuralara bakalım. Hiç bakmadık. Bakın. Bakın detayı görüyor musunuz? Biraz daha büyüteyim. Gereğinden fazla büyüdü. %150 oldu. Bakın. Şuradaki delikler P9 OnePlus 9 Pro'da gözükmüyor. X60 Pro Plus'ta gözükmüyor ama LG Wing'de gözüküyor. Detaylı çekmiş gerçekten. Hani hocam ya amma LG Wing dediniz diyeceksiniz ama hak etmiyor mu? Bakar mısınız? Şu yerdeki detaylara bakın. Mate 40 Pro zaten şapka çıkardık. Wing detaylar çok güzel ama 9 Pro'da o detaylar kaybolmaya başlamış. X60 Pro Plus'ta o detaylar bayağı bir kaybolmuş. Peki diğer fotoğrafa geçelim.
Burada da kendimi çektim. Arka planda çok fazla ışık vardı mesela. Eğer bunu normal modda çekseydim arka plan çok güzel çıkardı X60 Pro Plus'ta ama yüksek çözünürlükte çektiğim zaman, yani 50 megapikselde çektiğim zaman ne yazık ki HDR devreye girmemiş gözüküyor. Çünkü arka taraf patlamış, fotoğraf patlamış. LG Wing'de de bu durum biraz böyle olmuş ama OnePlus 9 Pro'da Mate 40, OnePlus 9 Pro tam HDR devreye girmiş, yani onu söyleyeyim. Diğer 3 fotoğrafta bir patlama olmuş. Yani belli ama OnePlus 9 Pro'da yüksek çözünürlükte bile HDR devreye girmiş. Burada önemli olan şey benim sakallarımdaki detaylar. <laughs> Evet. Şimdi Mate 40 Pro'ya baktığım zaman bunu bir DSLR makine çekmiş derim. Çünkü bu kadar temizlik, bu kadar güzel görüntü ancak DSLR bir makine de olabilir. Şunu biraz küçülteceğim. Bu kadraj daha güzelmiş. Ama diğer cihazlara şunu söyleyebilirim. Evet, bu bir cep telefonuyla çekilmiş. Bakın X60 Pro Plus çok temiz çekmiş aslında burada. LG Wing Pro'da biraz dağılmış. Tişörtüm çok patlamış. Çok kötü yani burada. OnePlus 9 Pro da fena değil ama böyle bir fluluk var. Yani burada nasıl söyleyebiliriz? Hangisini şampiyon ilan edebiliriz? Burada şampiyon zaten Mate 40 Pro'da. Sonra bence sanki X60 Pro Plus gibi daha güzel gözüküyor. Ondan sonra da OnePlus 9 Pro, en son LG Wing burada. Burada LG Wings geride kalmış, sınıfta kalmış. Neden yok? Çünkü oraya çok fazla odaklanmamış gibi gözüküyor. Burada baya baya yüze odaklanmış ama yani göz bebeğini de net çekebilirdi. Burada OnePlus 9 Pro şimdi gördüm. OnePlus 9 Pro daha böyle parlak çekmiş. Yani parlıyor. Mate 40 Pro burada bakın sağ tarafa doğru gidince bu P40 Pro'da olan bir şeydi aslında. Sağa sola doğru gittikçe böyle flulaşma oluyordu. Mate 40 Pro'da bu yoktu. Ama Mate 40 Pro'nun da tam böyle orta odaklanan noktada böyle bir karıncalaşma olayı vardı. Şimdi karakteristik özelliği aynen P40 Pro gibi olmuş. Odaklanan nokta inanılmaz net ama sağa sola doğru kaydıkça mesela şu an gözümde olduğu gibi böyle bir flulaşma oluyor. Yani fotoğrafın her tarafı net değil bu durumda. Bu P40 Pro'nun karakteristik bir özelliğiydi. Aynen Mate 40 Pro'da da devam ediyor gözüküyor. Ve geldik son fotoğrafımıza. Düşük ışıkta bir fotoğraf. Burada gece modunu hiç açmadım. Gerek bile kalmıyor gece modu açmaya artık makinalarda. Çünkü makinelerin diyafram değerleri çok iyi ve gerçekten yapay zeka çok iyi devreye giriyor. Hani gece modunu açmadan bile bir basmaya otomatik olarak böyle bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Hemen 1/1 bakalım. Şimdi şöyle bakar isek gece bir fotoğrafı olmasına rağmen Mate 40 Pro'yu görüyorsunuz ama gece modunda çekilmediği için gene çok net bir şekilde çekmiş. Duvarlar çok net. Bakın ISO kirliliğini görüyorsunuz.
Bu çok normal tabii ki bu kadar düşük ışıkta ISO kirliliğinin olması. OnePlus 9 Pro, X60 Pro Plus, X60 Pro Plus düşük ışıkta inanılmaz aydınlık çekiyor. Yani gece modu hiç olmasına gerek yok X60 Pro Plus'ta. Zaten burada da görüyorsunuz çok fazla aydınlık çekmiş. Ve LG Wing. LG Wing de gerçekten aynen OnePlus 9 Pro'da olduğu gibi çok fazla ISO kirliliği oluşmuş. Hele ki şuralara bakarsanız çok fazla iki cihazda da. Ama X60 Pro Plus'ta o durum çok daha az. Mate 40 Pro'da yok. Yani ISO kirliliği yok. Bakar mısınız şu arabalardaki temizliğe, netliğe? Görüyor musunuz? Çok temiz bir fotoğraf var Mate 40 Pro'da. Diğer cihazlar böyle değiller. Şöyle biraz şu taraflara gelelim. Yani evet, burada Mate 40 Pro özelliği, böyle özel bir modu var çünkü o mod sayesinde hem gündüz fotoğraflarında hem böyle düşük ışık fotoğraflarında çok net bir fotoğraf çekiyor. X60 Pro Plus da burada diyaframından, ondan sonra Zeiss lens kaplamalarından dolayı olsa gerek, böyle çok aydınlık çektiği için daha az bir ISO kirliliği olmuş şu iki fotoğrafa göre. Yani bakın ya, Mate 40 Pro'nun şurası bile çok temiz ya. Ya ISO kirlilik yok fotoğrafta. Yani düşük ışık bu. Bakın burada artık X60 Pro Plus'ta artık biraz, yani biraz demeyeyim, bayağı ISO kirliliği oluşmaya başlamış ama diğer iki cihazımızda artık kendilerini kaybetmişler buralarda. <laughs> Peki durum nedir? Yani ISO durumu nedir? ISO 640, ISO 600. Hani bakın bu 640, bu 600. Her ikisinde ISO kirliliği aynı olması gerekir iken Mate 40 Pro'nun, yani Huawei'nin özel modu sayesinde böyle temiz bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Bakın 1250, ISO 3000, yani bu ISO 3000 ise bu ISO 600 ise, yani bunu ben tebrik ediyorum yani X60 Pro Plus'ı ISO 3000'de bu kadar temiz fotoğrafı nasıl verebilmiş? Enteresan. Gerçekten enteresan. Şu arabanın şurasına bir bakalım. Şöyle dursun. Şu çok gitti. Evet. Şunları da kapatalım. Bunlara gerek yok. Temiz bir fotoğraf Mate 40 Pro'ya bakar iseniz, diğer fotoğrafların şuralarına bakar iseniz kirlenmeleri zaten göreceksiniz. Ama X60 Pro Plus gene burada lens kalitesini konuşturuyor. Diyafram, lens, sensör kalitesini biraz konuşturuyor. Temiz bir fotoğraf çekmiş şu ikisine göre. Evet, durum bu.
Evet dostlar, şimdi baktık. Aa bakın bir de şurada şöyle bir iki tane fotoğrafım var. Onu da size göstereyim. Hazır böyle gece çıkmışken X60 Pro Plus'ta ay gözüküyordu. Ayı çektim. Bu da ay moduyla çekildi. Bu normal fotoğraf. 1/1 yapar isek. Bu normal fotoğraf. Bu da ay modunda zoom'a girilmiş hali. Ya ben şunu düşündüm. Acaba gerçekten ayı böyle çekti mi yoksa hani Google'dan bir tane ay fotoğrafını alıp kendi yapay zeka ile buraya yerleştirdi mi diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten muazzam. Hani bir cep telefonu ayı böyle çekebiliyorsa şapka çıkartmak lazım. Hani bu ay modu bana sanki biraz insanları kandırıyormuş gibi geldi. Günahlarını almayayım. Belki de gerçekten çekmiştir ama sonuçta ay modunda bir fotoğraf çeker iseniz işte böyle bir fotoğraf çekiyorsunuz. Evet. Amacımız bizim burada OnePlus 9 Pro'nun noise olayının giderildiğini gösterebilmekte. Her fotoğrafta gördük ki noise giderilmiş. OnePlus Pro şu an olabilecek en iyi fotoğrafları çekiyor ve kalitesini de şu an size gösterdim. Mate 40 Pro bambaşka bir dünyada. Onu ayrı bir sınıfta tutuyorum. Diğer 3 cihazı birbiriyle kıyaslar isek LG Wing'i tebrik ediyorum. Birçok fotoğrafta hem OnePlus 9 Pro'dan hem X60 Pro Plus'tan daha detaylı fotoğraf çekmiş. Evet, bazı yerlerde dağıldığı noktalar olmuş ama o telefon ben kamerasına ortalığı dağıtacağım diye ortaya çıkan bir telefon değildi. Ama LG telefonda çok güzel bir kamera sistemi oturtmuş arkadaş. Tebrik ediyorum. X60 Pro Plus'ı da gece modunda, yani düşük ışıktaki kalitesinden dolayı tebrik ediyorum. Çünkü bir basmaya şak diye fotoğrafı çekiyor. Hiç beklemiyor. Mate 40 Pro evet her fotoğrafta çok daha iyi fotoğraf çekti ama dediğim gibi özel bir modu var. Her fotoğrafta 3-4 saniye sizi bekletiyor fotoğrafı çekerken. Ondan sonra 3-4 saniyede onu size sunabilmek için bekletiyor. Yani uzun sürüyor fotoğraf çekmesi. Anında anı yakalayabilmek için biraz iyi bir durum değil bu. Ama kalite olarak bakmamız gerektiği zaman o modda bakmamız gerekiyordu. Ve o modda inanılmaz kaliteli fotoğraf çekmiş. Bu kadar basit. Ha o modda çekmeden de o moda almadan çekseydim eğer diğer makineler gibi olurdu. Şunu onu bilin. 50 megapikseli de iki modu var Huawei Mate 40 Pro'nun. Bir tanesi normal diğer fotoğraf makinelerinin çektiği gibi çekiyor ama diğeri az önce gördüğünüz insanın ağzının suyu akıyor. Bu kadar temiz, bu kadar güzel fotoğraf çekilebilir. Evet dostlar, umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Böyle içerikleri seviyorsanız yorumlar kısmına lütfen yorumları yazın ki ben de böyle içeriklere devam etmeye çalışayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.